Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yola çıkma hadisesiyle alakalı Ka'b bin Malik radıyallahu anh diyor ki Tebuk gazvesine Perşembe günü çıktı Peygamber Efendimiz. Ve Efendimiz yola çıkma günü olarak genelde Perşembeyi tercih eder, Perşembe gününü severdi. Sahihayndaki bir rivayette ise Peygamber Efendimiz Perşembe günü dışında yolculuğa çıktığı pek nadirdir buyurulur. Yani eğer uzun boyutlu bir planımız varsa, ileri tarihli bir planımız varsa, Perşembe gününü tercih edersek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünnetini de icra etmiş oluruz. Sahabi Sahır İbni Vedaa radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e şöyle buyurdu. Allah'ım ümmetimin erkenciliğini bereketli kıl. Ümmetimin erkenciliğini bereket kıl. Rivayet eden Sahır radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhisselam seriye veya ordu gönderdiği zaman sabahleyin erkenden gönderirdi. Yine kendisi tüccardır. O da diyor ki ticaret, mal ve kervanların sabah erkenden yola çıkması güzeldir. Bu sebeple malım çoğaldı ve zengin oldum. Yani sabahın bereketi vardır. Hani atalarımız erken çıkan yol alır, erken evlenen döl alır derler ya. Gerçekten dükkanın mı var? Erken aç. Bizim bir kültürümüz vardı. Sabahlar insanlar mahalle camisinde ya da çarşı esnafıysa kapı camisinde sabah namazını kılar, sonra dükkanını açardı. Bugün insanlarımız ne yapıyor? Bugün maalesef o kadar gevşettik ki artık insanlar 9.30'a kadar uyuyor. 9.30'dan sonra gözlerini ayrı ayrı işte dükkanına gidiyor. Simitle, poğaçayla işe başlaması 10-10.30. Ondan sonra işlerin bereketi yok. Ben sanayici arkadaşlara, özellikle elindeki takipli işi yapan arkadaşlara, bir kaportacıdır, bir tamircidir, başka bir imalatçıdır. Bak kardeş, sabah namazından sonra işe başlarsan, herkes işe geldiği zaman sen en az 3-4 saat fark atmış olursun. Bir kaportacısın, bir tamircisin. Eş gelir, dost gelir, araba gösterir, şuna bir bak usta der.
Ne zaman olur bunlar? 10'dan 11'den sonra. Eğer sen sabah 6.30'da 7'de dükkanı açarsan o 10'a 10.30 11'e kadar 4 saat hiçbir şekilde rahatsız edilmeden direkt işini yapmış olursun. Onun için Peygamberimiz ümmetimin erkenciliğini bereketli kıl Allah'ım diye dua ediyor. Sabah dükkanını erken açan, tarlasına erkenden giden kesinlikle bereketlenecek ve kazanacaktır. Peygamberimiz yolculukla alakalı bir başka hadis-i şerif daha. Eğer diyor insanlar benim yalnız başına yolculuk yapmaktaki bildiğim sakıncayı bilselerdi, hiçbir kimse gece yolculuğuna çıkmazdı. Bakın sizin bildiğiniz sebepler vardır diyor. Evet. Tecrübenin neticesi evet, ama bize bildirilmeyen ama Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bildirilen bilgiler var. Öyleyse biz ya o tedbiri aldık, bu tedbiri aldık, şunu da aldık, böyle de yaptık, bir şey olmaz, çıkabilirim. Kardeşim bak, senin bilmediğin şeyleri Peygamberimiz biliyor. Ne diyordu? Benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Yalnız başına yolculuğa çıkmanın sakıncaları bizim şahsi tecrübelerimiz. Bir, tek başına gidersen kardeşim uykun gelir. Uykun gelir. Uyuklarsın, dalarsın. İki, yolda zincir takmak icap edebilir. Aracını arıza yapabilir. İkinci bir kişiye ihtiyacın olabilir. Arabanın yakıtı bitmiş olabilir. Birisi arabayı bekler, diğeri yakıt alıp gelmeye çalışabilir. Bunlar hep pekala mümkün. Bunun dışında da diyor sizin bilmediğiniz sebepler var. Mesela ben şimdi gençliğim diyeceğim de yaşlandın mı hocam? Artık 52 yaşına gelince orta yaşa girdik sayıyorum. 30 sene önce yurt dışından arabayla geliyorum. Romanya'da kadın yolun ortasına çıkıyor, iki kolunu açıyor, sağdan soldan geçmene mani oluyor. Niye biliyor musunuz? Seni tek kişi gördü ya, ondan dolayı. Şeytan tek kişiyi kandırması çok kolaydır. Şeytan tek kişiyi çok kolay kandırır. İki kişiyle bir nebze kandırır. Ya etrafına bakarsın kimse yok. Ya ben şurada bir günah işlesem, az sonra tevbe etsem ne olur sanki? Şeytan sana böyle güzel yaklaşır. Tatlı gösterir. Ondan dolayı onun şerrinden korunmak mutlaka iki ya da üç kişi yola çıkmak lazım. Peygamberimiz yine başka bir hadis-i şerifte diyor ki bir yolcu bir şeytandır. Yani şeytanın kandırmasına müsait bir haldedir.
İki kişi, iki şeytandır. Yani iki kişi de şeytan kolay kandırabilir ama üç oldunuz mu artık diyor cemaat olursunuz, kafile olursunuz. Kesinlikle şeytanın sizi kandırması kolay olmaz. Onun için birlik olalım, beraber olalım. Bir iş yapacağımız zaman kardeşlerimizle beraber yapmaya çalışalım. Şeytana fırsat vermeyelim inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.